İşte rengarenk bir dünya. Çiçeklerle dolu bir rüya. Şimdi kalkmanın zamanı. Erkenden kalkıp yol almalı. İşte bu Arı Maya. Uçuyor hep mutluluğa. Haydi uç Arı Maya. Neşe getirsen hep kanatlarınla. Haydi uç Arı Maya. Neşe getirsen hep biz çocuklara.
Kraliçenin Habercisi.
İşte şimdi özgürsün. Ama benim başım dönüyor.
Maya. Maya. Ha? Ha?
Hey!
Dikkat et Maya.
Hey!
Maya. Uç Maya, hadi çabuk.
Neden? Ne oluyor?
Burada daha güvende olursun.
Neden saklanıyoruz Veli? Yağmurdan mı, örümcekten mi, kurbağadan mı?
Bayan Cassandra'dan sana bir iş vermek istiyor.
Aa, ben yardımı severim. Ne istiyormuş hemen öğrenelim.
Ama ya benden de bir şeyler yapmamı isterse?
Of Veli, senden daha tembeli var mıdır acaba?
Duruma bağlı. Daha tembel olmak fazladan iş çıkarır mı mesela?
Tembellik yapmak kadar yorucu bir şey var mı?
Aa, affedersiniz küçük böcekler, Maya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Kusura bakmayın, nereye gittiğini bana söylemedi. Zaten kimse bana bir şey söylemez ki.
Hepinize güzel sabahlar. Bayan Cassandra, size yardım etmeye hazırım.
Aa, ben de onu getirmekle yardım ettim. O yüzden çok yoruldum.
Çok güzel Maya. Ne de olsa sen çayırı tanıyorsun.
Burası benim yuvam.
Kraliçenin Gülhatmi kovanına çok önemli bir mesajı var. Ne yazık ki saray habercisi başka bir görev için uzaklarda.
Mesajı benim götürmemi mi istiyorsunuz? Çok eğlenceli. Hiç Gülhatmi kovanına kadar gitmemiştim. Kraliçeleriyle tanışmayı da çok istiyordum. Küçük haberci Maya mesajı yerine ulaştıracaktır. Ne rüzgar, ne eşek arısı, ne kurbağa, ne de karanlık beni durdurabilir. Oo!
Aa, Uğur böceklerini çabuk unuttunuz. Bayan Cassandra, bu onurun benim gibi alımlı bir uğur böceğine verilmesi daha uygun olmaz mı?
Ah, aslında Lara, saray habercileri hep arılardan seçilir.
Hani onlar başlarına çiçek yapraklarından kıvrık şapkalar takıyorlar ya. Ben o şapkayla çok güzel olurum. <laughs> Sinsi Max. Yolculuk etmek için en güvenlisi yeraltı yoludur. Hava yolu daha hızlıdır. Buna haksızlık denir. Seni hilebaz.
Nedense önüne gelen bana çarpar. Çarpmayanını görmedim. Ama hiç kimse küçük haberci olarak beni önermez.
Sen de çok iyi bir haberci olurdun. Ne yazık ki arı değilsin.
Bayan Cassandra, bu işin görevi layıkıyla yapacak olana verilmesi gerekmez mi?
Elbette öyle.
O zaman bir yarışma yapalım. Hepimiz bir haber taşısın. İlk önce kim ulaştırırsa o kazansın.
Hmm, aslında geleneklere aykırı. Fakat denemekten zarar gelmez. O zaman bu haberi Gülhatmi Kovanı kraliçesine önce kim ulaştırırsa onun adı bundan böyle onursal küçük haberci olacak.
Yaşasın!
Yaşasın!
Evet! İşte bu harika!
Maya, sizin yarışma daha başlamadı ki. Ne diye kendini zorlayıp duruyorsun?
En iyisini yapabilmek için doğru şekilde ısınmak gerekir de ondan.
Ha? Ha?
Affedersin. Yardım eder misin?
Aa, bir bu eksikti zaten. Bu işler senin için çok tehlikeli Max.
Hı? Ha? Ha? Bu nasıl bir ısınma şekli böyle?
Zafer kazanma selam veriyorum şaşkın.
Dikkat edin. Ben geliyorum.
Ha? Sen de mi yarışacaksın?
Aa, aslını istersen diğerleri yolumu çıkmasa herkesten daha hızlı gidebilirim.
Bayan Cassandra, bizden ulaştırmamızı istediğiniz haber nedir?
Bunun cevabı bende. Son yolculuğumda yepyeni bir balözü tarlası keşfettim. Gül Hatmi Kovanı için bundan iyi haber mi olur?
Teşekkür ederim Philip. Kraliçemiz, kraliçe kız kardeşine bu tarlanın yerini bildiriyor.
Her biriniz için tarlanın bir haritasını çıkardım.
Lara, Maya, Max ve Shelby. Bu haberi Gülhatmi Kovanı'na ulaştırmayı başaran ilk arkadaşımız bundan böyle onursal küçük haberci olarak anılacak.
Harika.
Evet, haklısın Lara. Yarışmayı kazanan çiçek yapraklarından şapkada takabilecek.
Aa, ben almayın Philip. Birinin burada kalıp onursal küçük uykucu lakabını kazanması gerekiyor.
Öyle olsun. Böcek arkadaşlar, herkes yerini alsın. Dikkat, başla. Başla, başla, başla. Aferin size böcekler. Daha hızlı, daha hızlı lütfen.
Willy, ne iyi ettin de burada kaldın. Kovandaki bal peteklerini temizleyecek birine ihtiyacım vardı.
Temizlemek mi? Fakat orada arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışırken nasıl olur da temizlik yaparım ki?
Ha?
Durma ya, beni de bekle.
Willy, bize katılmana çok sevindim.
Benim kadar sevinmiş olamazsın. <laughs>
Ah, ah, bu yarış denen iş anladığım kadarıyla sanki biraz nefes istiyormuş. Ama, ama diğerleri nereye gitti? Yoksa ben hepsinin önüne mi geçmiş durumdayım?
Ay, kestirme kuralları geçerlidir. Aa.
Ha?
<laughs> Orada kal da aklın başına gelsin. Çıkmak için kazmak zorundasın Max. Tabii ben yarışmayı kazandıktan sonra. <laughs>
Aa, bana bak, buna haksızlık denir. Şu işe bak, Lara yeraltı yollarının hepsini kapattı.
Buna hile yapmak denir. İstersen biz tekrar açabiliriz.
E, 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 e. E, ay, e, e, e.
Pes etmenin şimdi tam sırasıdır Maya. Çünkü beni asla yenemezsin.
Hile yaptığın için öndesin, hepsi bu. Çünkü hile yapmadan bu yarışı kazanamazsın.
Yine de o şapkayı ben takacağım. <laughs>
Gittikçe uzaklaşıyor Willy. Son hızla yola devam. Olamaz mesaj haritam. Ha? Willy, bir şeyin yok ya.
Hayır yok ama mesaj haritamı kaybettim.
Ben de kaybettim.
Ben de kaybettim.
Bu durumda onursal küçük haberci unvanını Lara kazanacak.
Ay!
İmdat! Yardım edin!
Lara'nın mesaj haritası ama kendisi nerede? Ha?
Bakın buradayım. Ne olur beni buradan kurtarın.
Ha?
Bu bir güneş gülü. Dikkatli ol Willy. Biz de yapışıp kalırsak yardım edecek kimseyi bulamayız. Daha fazla güce ihtiyacımız var. Willy, sen Lara'nın diğer elini tut. Max, Willy ile ben Lara'yı çekerken sen de güneş gülünü aşağı doğru çek.
Anlaşıldı.
Tamam Willy, çek.
İşe yarıyor.
Lara, yardım et. Güneş gülünün salgısı bize de bulaştı.
Beni kurtardığınız için size teşekkür ederim. Ama bu yarışı ben kazanmalıyım. Saygıdeğer majesteleri, Gülhatmi Kovanı'nın kraliçesi. Ben, yani geleceğin onursal küçük habercisi, bu çok değerli haritayı size sunmaktan sonsuz bir mutluluk duyarım.
Oo, teşekkür ederim hayatım. Aa, e, bence artık bırakabilirsin canım.
Ve ben, ben, ben yapıştım.
Oo, bunu artık okuyamam. Harita tamamen yırtıldı.
Oh.
Gülhatmi Kraliçesi balözü tarlasının yerini artık asla öğrenemeyecek.
Gülhatmi Kraliçesi için özel bir mesaj getirdim.
Böylece sümüklü dostumuz yarışı kazanır.
Yaşasın Shelby!
Majesteleri.
Teşekkür ederim hayatım.
Yaşasın!
Shelby, arılar yararına gösterdiğin büyük çabadan ötürü seni onursal küçük haberci olarak takdim etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederim majesteleri. Lütfen şikayet ettiğimi sanmayın. <laughs> Ama Maya, Willy ve Max dururken bu onurun bana bahşedilmesi haksızlık oldu.
Lara da var.
Onlar çok çalıştılar.
Evet, kraliçe kız kardeşim bana gönderdiği notta hepinizin Gülhatmi kovanına ulaştığını yazmış. Neyse ki hepinize uygun şapkam var. <laughs>
Herkes şapka takacaksa bu işin özel bir yanı kalmadı.
Bunun kadar özel olmadığı kesin.
<laughs>